Evet arkadaşlar, Ali Şef'i uğurladık. İkinci etaba geldik. İzninizle ben bir reçeteleri takdim edeyim arkadaşlara.
Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Böyle adını bile çok zor telaffuz ettiğimiz, neye
çok
Maşallah.
benzemesi gerektiğini bilmediğiniz.
Bu ceketler ayrı bir disiplin getirdi. Kuzu gibi oldular.
Maşallah.
Her şey tamam da mafiş tatlısı ne şef?
Mafiş tatlısı değil yavrucuğum.
Mafiş.
Mafiş.
Yani tatlı o kadar güzel bir tatlı ki yiyorsun, mahvoluyorsun.
Evet şef.
Öyle değil tabii.
Arapçadan gelmiyor mu?
Ya.
Görümcenin ekşimesi.
Ya habibi, mafiş.
Görümcenin ekşimesi mi? Börülce,
Börülce.
Yani görümcenin ekşimesi evde görümceyle beraber yaşadığım bir tartışma sonunda başına gelecek şey.
Başka O başka bir şey. Ona karıştırmasın.
Görümce ekşimesi.
Görümce ekşimesi.
Görümcenin ekşimesi.
Görümce ekşimesi.
Evet sana.
O kaçınılmaz o.
Arkadaşlar kısa bir ipucu seansı bizden size. Edremit köftesi aslında neredeyse internette bile çok fazla bulamayacağınız, çok fazla yerde yapılmayan, şekli kare kare olmasını istediğimiz, hamurunu yoğururken içerisine bir kısım irmik katmanız gereken, güzelce yoğurup irmiği şişirmeniz gereken, porsiyonlamasını yapmadan önce dinlendirmeniz gereken bir köfte türüdür ve bunlar dikkat etmesi gereken kısımlar. Börülce iyi haşlanması gereken, iyi ayıklanması gereken, yerken aa Ali şefim, Ayhan Bey, Arda şefim hep de sizin ağzınıza geliyor bu kılçıklar dedirtmeyecek, temizlikte işlenmesi gereken bir ürün. Mafiş tatlısı şeklen dikdörtgen bir hamurun ortadan hafif basılıp iki tane sağdan iki tane soldan sanki bir kaz ayağı gibi şekil verip doğru kuru ayarını yapılıp aşırı derecede sıkışık bir tatlı olmaması gereken şerbetli bir tatlı. Arkadaşlar önünüzdeki reçeteyi okumak için 90 saniye süreniz var ve başladı.
Köfte, börülce.
O kadar. Köfte, börülce, Artı sos.
sos.
Tamam.
Tamam. Şey,
ben de patates, onu ben alıyorum.
Tamam.
Patates patlıcan alacağım, bir de bunları alıyorum.
Temizleyeceğim.
Tamam. Ben okuyayım, tatlıyı ben çıkarırım ya.
Pide yaparım. Tamam mı?
Salata yapalım mı?
Ekmek bir de patlıcanlı salata yapar. Tamam.
Böyle.
Ekmeği güzel yoğur ha.
Tamam.
Kanka köfte de irmiği şişirmeye dikkat et.
Kanka iyi yoğurman gerekiyormuş orada.
Aynen. Berat ayarlar onu ya. Sıkıntı yok. Bugün bizde.
Alacağız.
Evet. Değerli arkadaşlar. Kırmızı takım, yeşil takım, mor takım hazır mıyız?
Hazırız.
Çok çok teşekkürler.
Hazırız şefim.
O zaman şimdi Arda şefimiz size alışveriş ve pişirme sürelerinizi söylüyor olacak. Heyecanlıysanız buyurun efendim.
Arkadaşlar genellikle kötü haberleri verme seansı hep bende.
Alışveriş için size koca bir 75 saniye veriyoruz. Gayet yeterli. Yeterli.
Güzel.
Yeter şef,
Güzel.
Evet.
Pişirmek için de size koca bir 40 dakika veriyoruz.
Ne?
Yok.
40 Şaka.
olmasın. Güzel 40 olmasın.
Şaka.
Şey var ya, 15 dakikaları da var. Onu da hesaba katmamız lazım.
Ama bizim yok.
İşte hafta içi
Hayat.
40 ideal şef.
Ama bizdik yani, onlar bir günle aldı.
Hafta içi-
Arkadaşlar 40 dakika pişirme süreniz var.
Gerçekten.
Kırmızı takım sizin ilave bir 15 dakikanızla 55 dakikaya çıkıyor bu süreniz.
40
Ve bana bakmıyorsunuz.
Ama et sadece 10 dakika dinleniyor.
Ayhan şefim.
Et dinlenecek ya.
Şey neydi? Bir söz vardı.
Değil mi?
Hafta içi yediğin hurmalar hafta sonra karnını tırmalar.
Tırmalıyor şu anda da bir şey yapalım şey olmasın.
O yüzden hafta içi daha iyi asılmanız lazım.
Mesela et dinlenecek ya, o 15 dakika en az, değil mi?
Tamam. 15 dakika dinlenecek.
Tamam.
10 dakika yoğrulacak.
Ama biz iki kişiyiz bir de. Bir de güzel yemekler yapmak istiyoruz.
10 dakika.
Demin transfer etseydiniz birini.
İşte.
Ay istemiyoruz, yeterli.
Ha, teşekkürler o zaman.
Arkadaşlar doğru bir strateji gütmeniz lazım. Hamurumu önce hazırlayacaksınız. Şerbetimi önce yapacaksınız. Köfteyi mi önce yapıp dinlendireceksiniz? Yoksa deniz börülcesini haşlayıp arkasından gerekli terbiyesini mi yapacaksınız? Her şeyin özü doğru sıralama. Arzu yaptığın şirinlikler seni kurtarmayacak. 40 dakika pişirme süreniz var. Alışveriş içinse 75 saniye süreniz var ve buyurun alışverişe arkadaşlar.
Haydi abi. Berat, al oradan hemen. Al oradan hemen 2-3 tane.
Berat ver ver ver.
Adam.
Kanka bana versene.
Al al al.
Çekil sen. Konuşma.
Mayayı aldım.
Kaç tane aldın?
Kaymağı aldım. Dur burada ne? Yoğurt alıyorum.
Kıymayı versene.
Karbonatı görüyor musun karbonatı?
Tamam, devam.
Un, karbonat buradadır.
Panko nerede? Ha?
Ayten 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 Ayten.
20'yi unutma
Panko nerede panko?
Ben aldım yoğurdu.
Yaş mayayı aldın mı abla sen?
Ceviz. Ne?
Yaş mayayı aldın mı?
Aldım. Aldım aldım.
Nişasta. Nişasta.
Ya yürü git. Çık şuradan.
Hani alalım.
Aldım da.
Karbonat aldım aldım.
Bak yoğurt aldım.
Kaymak
Lan nişasta nerede?
8, 7, 6,
Tolga.
Nerede? Nişasta nerede?
Başka var mı?
Maydanoz, maydanoz.
Maydanoz yok mu maydanoz?
Marketi terk et. Çıkın marketten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.